Arkadaşlar, arkadaşlar merhabalar. Hoş bulduk. İyi nöbetler diliyoruz. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, Belediye Başkanı Alper Taban. Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeni yılınızı en kalbi duygularımla kutluyorum, tebrik ediyorum. Yeni yılın tüm çalışma arkadaşlarıma sağlık, huzur, barış getirmesini temenni ediyorum. Hepinize işlerinizde kolaylıklar diliyorum. Hepinize Allah gayret, kuvvet versin inşallah. Arkadaşlar merhabalar, hayırlı akşamlar. Buyurun başkanlarım, buyurun. Buyurun, buyurun.
Sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Ee, gecesi, gündüzü, hafta sonu, bayramı, yılbaşısı her birinde düzenli bir şekilde.
Bayramı, yılbaşısı.
Örneğin on ikiden sabaha kadar arkadaşlarımız belki beş tane telefona cevap veriyorlar ama hiç önemli.
İl ve ilçesini gezdiğini, fakat şimdiye kadar hiç böyle bir canlı bir şahısla birebir görüşme yaşamadığını, ilk defa böyle bir görüşme yaşadığını, teşekkür edip kapattığını bildirdi.
Evet. Bu arada İnegöl'ün şöyle bir özelliği var. Ee, aslında tüm e, on yedi ilçemizin çağrıları büyükşehir merkeze düşüyor. Bizde ise biz bunu tamamen İnegöl Belediyesi'ne düşürmesini arzu ettik, istedik ve üzerimize aldık. Daha sıcak bir etkileşim sağlamak adına İnegöl'ün sınırları içerisinde yüz elli üç hattı arandığında İnegöl'ün çözüm merkezi düşüyor ve arkadaşlarımız bunu cevaplıyor.
Evet.
Selamünaleyküm. Oo başkanım.
Aleykümselam. Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz.
Hele şükür gördük sizi de.
Vallahi bu ara biraz
Sen nerelerdesin?
Devriye ekipleri amiri komiser Ozan Mustafa Topçu arz ederim kaymakam.
Polis merkezi amir yardımcısı, komiser yardımcısı Yusuf Bozkurt arz ederim.
Burada kaç personelimiz var?
Polis merkezinde efendim.
Bu, bu merkezde sadece.
Şimdi bu grup halinde çalışıyor bunlar. Bir de devamlı çalışanlar var.
Merhabalar. Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. Hoş geldiniz. Hayırlı seneler olsun inşallah. Hayırlı seneler olsun. Temizlik işlerine ben ayrı bir parantez açıyorum. İnegöl Belediyesi temizlik işleri tarihte not düşüyor. Not düşüyor. Şu anda Sınırlı sayıda çalışma ekibiyle arkadaşlarımız gayretle çalışıyor. Pandemi süresinde çok zorlandık. Çünkü e, o süreç içerisinde farklıca farklıca işlerimiz de bizlere verildiği için arkadaşlarımız mesai mefhumu gözetmeksizin çalıştılar, gayret ettiler. Ama Allah razı olsun, ben onların emeklerini görüyorum. Şimdi Allah nasip ederse onlar için merkezde, şantiyemizde, temizlik şantiyemizde bir yer yapıyoruz arkadaşlarımıza. Orada istiyorum çaylarını kahvelerini yudumlasınlar. Orada efendim güzel bir e, çamaşırhane kuracağız. Efendim oraya kendi iş kıyafeti, özür dilerim, kendi özel elbisesiyle gelsin, iş kıyafetini giysin, sahaya çıksın, işi bitince gelsin, yıkanması gerekiyorsa çamaşırhaneye verilsin, temiz pak bir şekilde gene gündelik yaşamına devam etsin istiyoruz.
Özel kıyafetiyle.
Allah hepinizden razı olsun. Yani e, gayretleri çok çok fevkindedir, üzerindedir. Hakkınızı helal edin lütfen. Biz de haklarınızı inşallah size en güzel şekilde her zaman teslim edeceğiz. Hiç şüpheniz de olmasın. Ve size hayırlı seneler dilemeye geldik.
Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Şimdiden yeni yılınızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yeni yıl geçirmenizi temenni ediyoruz. Ee, en zor işi yapıyorsunuz. Siyaset yapıyoruz. Başkanım işte ilçeyi yönetmeye çalışıyor ama bizim yaptığımız her şey sizlerle daha da güzelleşiyor.
Evet.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Evet.
Öncelikle e, hepinizin eline sağlık. Yani Temiz İnegöl'ün arkasındaki kahramanlar görmüş olduk bu akşam.
Aynen öyle. Harika.
E, iki bin yirmi iki yılının hepimize sağlık, huzur, mutluluk içinde geçmesini nasip, Allah nasip etsin.
Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar iyi nöbetler diyoruz.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Hayırlı seneler diyoruz.
Sağ olun efendim size de.
Nasılsınız? İyisiniz?
Oo başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhabalar.
Teşekkür ediyorum.
Ee, sizlere iyi seneler dilemek üzere geldik. Sağlık içinde, sıhhat içinde inşallah nice güzel günleriniz olsun.
İnşallah başkanım, sağ olun.
Kazasız, belasız.
Başkanım.
Nasıl durum, vaziyet?
Allah'a şükür bir yaramazlık yok.
Be, be, ya,
Sakin gidiyor burası şu, şu an.
be, evet.
Bir iki, iki saat önce yoğunluğumuz vardı.
Öyle mi? Şu an sakin mi?
Geçiş şu an sakin.
Selamünaleyküm. Hayırlı seneler. Hayırlı seneler. Hayırlı seneler.
Hoş geldiniz.
İyi seneler. Sağ olun cümlemize inşallah.
Hayırlı seneler olsun inşallah.
Yeni yıl hayırlar getirsin inşallah. Sağlık, sıhhat getirsin hep birlikte. Parti ailesi olarak selam verelim esnaf arkadaşlarımıza. İyi seneler. Çok teşekkür ederiz. Böyle biraz dolaştık. Yeni yılda ilk sizi kutlamış olduk.
Teşekkür ederim. Allah hayırlı işler olsun.
Allah hayırlı eylesin inşallah. Buradaki herkese.
Hayırlı işler olsun.
Şöyle birer tane hem sana hayırlı işler diyelim. Başkanım al sen de.
Basındaki arkadaşlara verelim. Dur.
Evet. Basın mensubu arkadaşlarımız hem çekim yapın hem tadına bakın.
Arkadaşlar, Fahrettin'cim. Fahrettin.
Abi bu karın doyurmaya değil artık yani. Bu tadımlık olacak.
Tadımlık. Alperen.
Evet. İsteyene de paket yaptırabiliriz yani ayrıca.
Nasılsınız? İyisiniz? Merhabalar. İyi seneler olsun inşallah.
İyi akşamlar.
Nasıl? Satışlar hızlı herhalde biraz.
Bekliyoruz işte.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Tatlıcıya.
Gel şöyle. Oo, biz ikram ediyoruz bu akşam. Buyurun bakalım şöyle. Buyurun, buyurun, buyurun. Hayırlı akşamlar diyorum. Biliyorsunuz dün e, canlı yayında bir program yaptık aslında. E, yılın son günü e, vasıtasıyla e, bir değerlendirme yaptık, soru cevap yaptık. Bugün de AK Parti ailesi olarak sahadayız. Şu an saat on ikiyi geçti. E, yeni yılın ilk saatleri iki bin yirmi ikinin. E, ve Allah'a hamdolsun tüm kadrolarımız, tüm ekiplerimiz, tüm teşkilatlarımız Türkiye'nin dört bir yanında çalışmalar yapıyor. Biz de bugün e, esnaflarımıza, beraberinde kolluk güçlerimize görev yapan, yine e, işte itfaiyedir, zabıtadır, e, temizlik ekiplerimiz, çözüm merkezi ekiplerimiz gibi tüm e, çalışan arkadaşlarımıza, dostlarımıza selam verdik. Onlara iyi sene, seneler dedik. İyi dilek temellerimizi iletmiş olduk. Tabii biliyorsunuz bir miktar pandeminin etkilerini yaşadığımız bir yıl oldu iki bin yirmi bir. Ee, İnşallah temennimiz ve arzumuz iki bin yirmi iki yılın, yeni yılın e, özellikle pandemi sürecinin sonlandığı, bittiği, ağız tadıyla e, üreterek, efendim kalkınarak hızla yolumuza devam ettiğimiz, sağlıkla geçen güzel bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Tabii ayrı, e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde kaybettiklerimiz var. Ben e, tüm e, ebediyete uğurladığımız büyüklerimize, kardeşlerimize, akranlarımıza hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, İnşallah yeni yılda da sağlık içerisinde güzel günler geçirmeyi temenni ediyorum. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sizler de aynı zamanda bizlerle beraber görev yaptınız geç saatlere kadar. Aslında her gününüz de böyle bizler gibi. Sizlere de sağlık, sıhhatli, güzel, başarılı bir yıl diliyorum arkadaşlar.
Kıymetli basın mensupları, ben de sizin nezdinizde çok değerli ilçe halkımızın, öncelikle ülkemizin güzel insanlarının e, yeni yılını tebrik ediyorum. Hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah kazasız, belasız, felaketsiz e, yeni bir e, yıl olmasını temenni ediyorum.